Bu da neyin nesi? Oh, motoruma pislik bulaştı sandım bir an. Dedikten kısa bir süre sonra gidiyor gönlümün efendisi. Ama panik yok. Tabii ki yenisi için gidiyor. Evet, sabah erkenden yola koyulduk işlemler için. Hakan bana yardım ediyor bugün sağ olsun. İnşallah bugün tüm her şeyi bitirip yeni motorumuza kavuşacağız. Trend Motor'un koşu yolundaki yerindeyiz. Motorumuz burada Motoplex'in içinde. Tüm işlemleri hallettikten sonra motorumuzu teslim alacağız. Eskiyi getir, yenisini götür. <laughs> Tamam.
Plakası yok ya.
Tüm evrak işleri bitti. Artık plakamızı takabiliriz en nihayetinde.
Mama insan.
Motora mı bineceksin sen? <laughs> Plakamızı da takıyoruz.
Dur.
Tabii ki eski motordaki özel plakamızı buraya aldık.
Oradan değil buraya.
RSV 04. Kardeşini mi bindireceksin?
Orada değil burada. Çıkma yeri burada.
Eyvah eyvah, şimdiden başladık.